Bildiğiniz üzere meslekleri çekiyoruz. Bütün meslekleri tek tek inceleyeceğiz. Sizden bir ricamız var. Altta yazan YouTube sayfasına abone olun. Gelelim, sizle de görüşelim. Sizin işinizi de insanlara tanıtalım. Bugün tanıtmayı istediğimiz şeylerden birisinden bayanlar çok hoşlanacak. Çünkü bayan kuaförlerini inceleyeceğiz bugün. Değişim kuafördeyiz. Gidelim Derya Hanım'a aklımıza gelen mesleğiyle ilgili soruları soralım. Derya Hanım merhabalar.
Oo, hoş geldiniz Hakan Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olun, sizi bekliyorduk.
Öncelikle bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Çünkü bugün sizle çok işimiz olacak, öyle anlaşılıyor.
Evet, evet, evet. Ben de teşekkür ederim.
Ee, bayan izleyicilerimiz de bizi bayağı çok izleyeceklerini düşünüyorum ben. Çünkü ilgi odaklarında olan bir nokta bu. Ee, biliyorsunuz meslekleri çekiyoruz. Yani kuaförlüğü, bayan kuaförlüğünü seçtik ilk başta.
Evet.
Ee, çok geniş kavramlı bir kavram ama yani bayan kuaförlüğü nedir? Neyi anlatır?
Evet, bayan kuaförlüğü nedir? Bayan kuaförlüğü...
İsterseniz ayakta durmayın, lütfen oturun. Ben de böyle oturayım, karşılıklı sohbet etmiş olalım.
Tamam, tamam. Teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ya, bayan kuaförlüğü evet dediğiniz gibi çok kapsamlı. Maniküründen, saçlarından, makyajlarından o kadar çok detay var ki. Ama e, genel olarak baktığımız zaman değişimdir.
Evet.
Güzelliğe güzellik katmaktır. Ya da yardımcı olmaktır. Kuaförlük hmm, terapi gibidir. Böyle insanın canı sıkıldığında, morali bozulduğunda kuaföre gider. Çok mutlu olduğu zaman kuaföre gider. Yani her fırsatta kuaföre gider.
Yani bir nevi motivasyon diyebiliriz yani.
Bayanların, evet, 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 evet.
Evet.
Biz burada e, dert de dinleriz, e, sevgilerini de paylaşırız, mutluluklarını, her şeylerini.
Mantıklı.
Yani ben kuaförlüğü seviyorum yani kısacası. Kuaförlük de güzel bir meslek.
Severek yapmak zaten başka türlü bir şey.
Evet.
Şimdi e, bazı sorular geliyor bize doğal olarak. Şimdi sonuçta e, malzemelerde kullanılan muhteviyat genellikle kimyasal maddelerden oluşuyor.
Doğru, doğru.
Biliyorsunuz yani e, direkt yüze kullanılan, saça kullanılan e, maddeler var. E, bize soruyorlar, bunlar insan vücuduna zararı var mıdır, yok mudur? Önce mesela saçtan başlayalım. Kullandığınız boyalar.
Evet, kullandığımız boyalar şöyle. Ee, profesyonel bir şekilde yapıldığı zaman bu zarar çok çok aşağı düşmüş oluyor. Tabii ki zararlı. Hani zararsız diyemeyiz. Bu renkten renge değişir. Ee, saçların açıcısı o daha serttir ama e, bunu herhangi bir insan kendi evinde, kendi çapında yapmaya çalıştığı zaman yeterli gelmiyor. O e, saça gerçekten zarar veriyor veya cilde çok zarar veriyor. Saçlar yanıyor.
Yani bilinçli ellerde olması önemli.
Ama evet, bilinçli el çok önemli.
Evet. Peki şimdi saçı söyledik. Yüzde kullanılan, makyajda kullandığımız işte rujdur, işte rimeldir. Hani siz daha iyi biliyorsunuz, kullanılan malzemeler, kimyasal muhteviyatı mutlaka vardır içerisinde.
Evet. Evet.
Yani bunların vücuda verdiği bir zarar var mı?
Ya vücuda zararları değil de alerjik e, durumlar oluyor. O da hani herkeste değil, çok nadir insanlar hassas ciltlerde. Onu da ona göre malzeme kullanıyoruz. Hani soruyoruz hani cildiniz hassas mı değil mi? Hani ona göre biraz daha dikkat ediyoruz.
Okey. Peki şimdi e, bugün bize bir şeyler yaptıracaksınız. Onu hissediyorum ben.
Ha evet evet evet.
Yani planda ne var?
Ya planda şimdi sizin e, ekip arkadaşınızın saçlarını gördüm. Dedim ki ona bir cila atalım böyle bir e, Luminex'le saçlarını farklı bir tona çevirelim. Saçları gri, kendi rengini kullanıyormuş. E, rengini beğendim, çok güzel duruyor ama yüzü çok genç olunca biraz daha pembemsilik katsın, böyle morumsuluk katsın, yüzüne renk verir diye sizinle öyle bir şey uygulayabiliriz.
Evet. E, ekip liderimiz Bahar Hanım'ı bayağı bugün kullanacağız.
Evet, evet, evet.
Anlaşılan o. <laughs> Tamam, o zaman geçelim başlayalım.
Peki.
Merhaba, ben de önlüğümü giydim. Bakın mesleğe başlıyorum. Evet Derya Hanım, şimdi havluyu koyduk.
Evet.
E, arkadaşımız takım arkadaşımızdır. Hani deneyimiz bugün o. E, sonu ne olacak göreceğiz bakalım. İnşallah iyi olur. Yapım şirketimizin sahibi kendisi. Bismillahirrahmanirrahim.
İşten kovmayın beni abi.
Şimdi bunu şampuan şeklinde yedireceğiz.
Yani, yani, yani döküyorsunuz. Ben vıcık vıcık mı yapacağım?
Ben dökeyim, siz vıcık vıcık, evet.
Tamam.
Her tarafına.
Tamam.
Böyle saçını yıkıyormuş gibi, şampuanlıyormuş gibi.
Aynen, bak bir tarafa çeksene.
Amanın.
Elini yüzünü batırmadan, banyo yaptırmadan.
Tamam. Bu tarafta pek yok. Ben bu işi yapacağım galiba ya.
Neden bayanlar başlarını arkaya doğru eğdirerek yıkıyor da erkek berberlerin yüzünü eğerek yıkıyor? Erkekler tıraş oluyor, eli yüzü de yıkanmış oluyor. Bayanların mak <laughs>
Çalışmadığım yerden sordunuz ama cevap verdiniz Allah'tan.
Bayanların da makyajları olduğundan dolayı, tamam mı?
Okey.
<laughs> Evet.
Karışmasın diye tabii.
Ama biz batırdık tabii elini yüzünü. <laughs> Allah'tan makyajı yok. <laughs>
Patron kızmıyor değil mi?
Evet, kulak yanları da.
Kulaklarımı da boyama lütfen.
Hı. Fazla banyo yaptırmadan. Evet, enseler menseler.
Sadece
Evet, öğrenmişsiniz.
Yapıyorum ben bu işi ya.
Şurayı da.
Bu normal boya değil.
Parlatıcı gibi bir şey zannedersem değil mi?
Evet, tonunu güzelleştiriyor. Luminex diyoruz biz buna. Evet, tonu değişmeye başladı. Fark ettiniz mi?
Evet.
Bak, o sert bir grilik vardı. Bak böyle daha bir değişik bir renk oldu.
İnşallah sonu iyi çıkar. Bizim de sonumuz iyi çıkar.
Evet. Bunun kalanını da dökeyim ben komple. Hı. İyice arkaya bırak Bahar Hanım. Evet. Hı. Evet.
Evet, bu şey. Boya değilmiş ya. Ee, saçı cilalıyor gibi parlatıyormuş. Ee, inşallah öyle bir son olur da bizim sonumuz farklı olmaz.
Deep inside, I knew from the start, you my bunny, I'm your
Evet. Şimdi işin en güzel yerine geldik. Saçları yıkamaya. Cilalamıştık biliyorsunuz. Bakayım. Yıkayabilecek miyim? Öncelikle Bahar Hanım'ın saçlarına cila yaptık. Sonra yıkadık. Şimdi de kurutacağız. Oh. Daha ne kadar güzel olabilir ki?
Vallahi gayet güzel oldu. Böyle bir de geri tarafı. Böyle. Böyle.
Evet. Gene böyle mi?
Heh, daha her tarafını indir böyle. Güzelleştirerek böyle, böyle karıştırarak değil de hani şöyle şuralarını, kulak yanlarını böyle elinizi açtık böyle.
Tabii tabii.
Want you to notice the one and I know this perfect soulmate. I wanna show my best friend. She saved my life, my happy end in hard times. Oh baby, have you to myself, have you to myself, have you to myself. I just want it.
Kısa bir süre olmasına rağmen Derya Hanım'ın yanına geldiğimiz e, revaçta birisi haline geldim. Müşterilerimiz çoğaldı. Çalışmaya devam ediyoruz. Yani yanlış bir şey yaparsam beni uyarın.
Tabii tabii tabii. Yani
Evet.
Peki kaçta çalıştırıyoruz bunu? En, en sonda mı? Nasıl yapacağız? Uçlar?
I got everything I want when I hold you with my arm. The others don't matter, my love and my pleasure, the key to my treasure, whatever's the weather. Day up and night with you till I die. How many times for you I'ma try? Want you to notice the one and I know this perfect soulmate. I wanna show my best friend. She saved my life, my happy end in hard times. Oh baby, have you to myself, have you to myself, have you to myself. I just want it.
Allah benim elim yandı. <laughs>
Okay. From now to eternity, I give you all my heart. We are meant to be, it's clear to see. My love is bigger than I thought. I got everything I want when I hold you with my arm. The others don't matter, my love and my pleasure, the key to my treasure, whatever's the weather. Day up and night with you till I die. How many times for you I'ma try? Want you to notice the one and I know this perfect soulmate. I wanna show my best friend. She saved my life, my happy end in hard times.
Tabii bildiğiniz gibi iş bilenin kılıç kuşananın işi siz biliyorsunuz.
Evet.
Profesyonel sizsiniz. Buyurun. Önlüğünüzü veriyorum.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler. Hakan Bey, montunuzu unuttunuz.
<laughs> Unutmasam şaşardım zaten.